Arkadaşlar asal çarpanların ÖSYM tadında bir testle devam ediyorum. Birinci sorumuzda 3 basamaklı bir sayının herhangi bir basamağındaki rakamının silinmesiyle geriye kalan iki basamaklı sayının her defasında asal olduğu sayılara silmeli asal sayılar denir demiş. Mesela burada 3'ü silmiş 41 asal, 1'i silmiş 43 asal, 4'ü silmiş 13 asal. Buna göre 3A1 3 basamak sayısı silmeli asal sayı ise demiş. Öncelikle bunu bulalım. Buradan mesela 3A1 sayısında A'yı attığımız zaman 31 asal, 1'i attığımız zaman 3A geldi, 3'ü attığımız zaman A1 geldi. Buna göre şimdi zaten bu ifade 31 zaten asal. 3A'nın asal olabilmesi için A'ya 1 yazarsak 31 asal olacak. Bunun dışında A'ya 7 yazarsak 37 yine asal olacak. Bunlardan başka gelmez. Aynı şekilde A'yı burada da sağlaması lazım. A'ya 1 yazdığımız zaman 11 asal, 7 yazdığımız zaman 71 asal. Dediğim gibi bunların dışında bunu sağlayacak yok. Mesela 6 değeri 61 burası asal ama 36 burada asal değil. Dolayısıyla sadece burada ikisini sağladı. Bunun dışında buradaki o zaman A değerimiz 1 ya da 7 olacaktır diyebiliriz. Aynı şekilde buradaki AB9'un da silmeli asal olmasını istiyor. Dolayısıyla A eşittir 1 için diyeceğim. Daha sonra da A eşittir 7 için diyeceğiz. Buna göre de buradaki kaç tane silmeli asal olduğunu bulacağız. Şimdi AB9 ifadesinde A yerine 1 yazdığımız zaman buradaki ifademiz nedir? 1B9 olabilir. Burada A yerine 7 yazdığımız zaman 7B9 olabilir. Şimdi bu ifadenin kaç tane değeri silmeli asal sayıdır ona bakacağız. Mesela 1'i sildiğimiz zaman 19 geldi. 9'u sildiğimiz zaman 1B geldi. 1'i sildiğimiz zaman B9 geldi. Burası asal zaten. Şimdi bu ifadenin asal olabilmesi için B yerine yazabileceğimiz değerler ya da burası için de bakabiliriz. Hiç fark etmez. Mesela 19 vermiş. Mesela B yerine 1 yazarsak 19 asal. 2 versek 29 asal. 39 olmaz, 49 olmaz. 55 versek 59 asal. 7 yazdığımız zaman 79. Yine aynı şekilde asal gelecektir. 8 yazdığımız zaman asal. Şimdi buraya yazdığımız 89 yine aynı şekilde asal geldi. Burayı kontrol ettiğimiz zaman 11 asal olur. B yerine 1 yazıyorum. 12 asal değil. O yüzden 2'yi yazamayız. 5 yazdığımız zaman 15 de asal değil. 7 yazdığımız zaman 7 asal. Dolayısıyla 17 asal gelecek. 8 yazdığımız zaman 18 asal olmadığı için yine bunu alamadık. Dolayısıyla burada B yerine yazabileceklerimiz 1 ve 7 geldi. Yani buradan kaç tane silmeli değer derse B yerine 1 yazdığımız zaman 1, 1, 9 bir silmeli asaldır. 1, 7, 9 silmeli asaldır. Aynı şekilde bu duruma bakıyorum. Şimdi burada B'yi sildiğimiz zaman 79 gelecektir. 9'u sildiğimiz zaman 7B. Burada 7'yi sildiğimiz zaman da B9 geldi. 79 sayısı zaten asal demiştik. Buradaki ifadeye baktığımız zaman yine Mesela B yerine 1 yazarsak 19 asal, 2, 5 yazdığımız zaman, 7 yazdığımız zaman ve 8 yazdığımız zaman burası yine aynı şekilde buradaki gibi asal geldi. Şimdi 7'yi kontrol ediyorum. B yerine 1 yazdığımız zaman 71 asal. 2 yazdığımız zaman 72 asal değil. 75 asal değil. 77 asal değil. 8 yazdığımız zaman 78 de asal değil. Dolayısıyla burada sadece B yerine 1 yazabilirim. Buraya da 1 yazdığımız zaman 7, 1, 9 bir silmeli asal sayı olacaktır. Dolayısıyla 3 tane değeri için silmeli asal sayı olur diyebiliriz. İkinci sorumuz aşağıda bulunan altıgenlerin içinde sayıların pozitif tam bölenlerinin tamamı okların ucundaki sayılardır demiş. Pozitif tam bölenlerinin tamamı. 12'nin asal bölenlerini bulduğumuz zaman şimdi 1 var, 2 var, 3 eksik. Bunlardan herhangi biri 3 o zaman. 4 var, 6 yok. A da 6 oldu ve 12 var. Onu da yazmış zaten. A çarpı B. A'yı da B'yi de bulduk. Burası o zaman 18 geldi. 18'in şimdi bölenlerine bakıyorum. 1 var, 2 var, 3 var, 6 olabilir. X herhangi biri 6. Bunun dışında 9 var ve 18. O zaman X ile Y'nin de toplamından cevabımız 24 geldi. Üçüncü sorumuz aşağıdaki sekizgenin içindeki beyaz bölümlerde gösterilen 8 sayı mavi bölümdeki sayının pozitif tam bölenleridir. X artı Y hangisine tam bölünemez? Şimdi 24'ün pozitif bölenlerine bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 6 o da var. 8 yok. Herhangi biri 8 o zaman. Bunun dışında 12, 24 yok. O zaman x de 24 olsun. X artı y'nin toplamı 32. Hangisine tam bölünemez? 32 sayısı 8'e bölünür, 16'ya, 2'ye ve 4'e bölünür. Ancak 12'ye tam olarak bölünemez. Dördüncü sorumuzda A asal sayı olmak üzere hangileri doğrudur demiş. Şimdi A artı 1 asal sayı olabilir. Şöyle diyelim, A'yı bir çift bir de tek asal sayı alalım. A 2 olabilir ya da A 3 olabilir. A2 olduğunda şimdi olabiliri soruyor bize zaten. 2 ise 2 artı 1 3. Evet, asal sayı olabilir. Mesela A'yı 3 almış olsak 4 asal sayı olmaz ama sonuçta bir tane olabilme ihtimali olduğu için öncülümüz doğru. 17 çarpı A asal sayı olabilir. Şimdi 17 çarpı ne ile çarparsak çarpalım. Sonuçta A bir asal sayı dediğine göre 1 alamadık. Ve asal sayı demek mesela A bir asal sayısı sayının kendisiyle 1'in çarpımıdır. Ve A yerine herhangi 2 ya da 3 yazmış da olsam her türlü bu ifade 17'ye ya da 2'ye bölünebilen bir ifade. Ama asal sayının tanımı nedir? Kendisine 1'e ve kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemeyen sayılardır. Ama bu ifade 2'ye de bölünür, 3'e de bölünür. O yüzden ikinci öncül bir asal sayı olamaz. Üçüncüye baktığımız zaman A'yı 2 aldığımız zaman 3 geldi. 2 aldığımız zaman 1 geldi. 3 çarpı 1 asal sayı olabilir ifadesi doğrudur. 3'ü denememize gerek yok. Bir tanesini sağlaması yeter çünkü olabilir demiş. Üçüncü öncül aldık ve birinci öncül aldık. Cevabımız D şıkkı geldi. Beşinci sorumuzda Fn n faktöriyel sayısının açılımındaki çarpanlarından birbirinin farklı olan asal sayıların sayısı demiş. Mesela F5.
İlk içeriden başlıyorum. Fn dediğimiz ifade F5'in 5 faktöriyel olduğunu söylemiş. F5'i açıyoruz o zaman. Burada neler var? 5 çarpı 4, 3, 2, 1. Dolayısıyla açılımdaki asal sayıların sayısını burada nedir? Ne olarak verecektir bize? Farklı olanları veriyor. 5 çarpı 4'ü 2'nin karesi aldık. 3 var, 2 var. Bize asal sayılar lazım. Burada o zaman bir tek 5, 2 ve 3 asal sayı olduğu için 3 tane. O zaman F5'in cevabı 3 olarak geldi. Burası 3 ise o zaman F n artı 3'ün cevabının 8 olmasını istiyoruz. Şimdi ifademizi o zaman açalım. Şimdi 1'den 5'e kadar zaten vardı. 2, 3, 4, 5. Farklı asallarımız ne var? 2 var burada. 3 var ve 5 var. 3 tane asalımız var. Bizim n artı 3 olduğuna göre 8 tane asalımız olması gerekiyormuş farklı. O zaman devam ediyorum. 6 zaten asal, burada farklı bir asal yok. 7 bunu da saydık. 8'i saymıyorum. 9'da da zaten farklı bir asal yok. 3 var. 10'da da yok. 11'e baktığımız zaman 11'de bir asal. 1, 2, 3, 4, 5 tane asal oldu şu an farklı. Devam ediyorum. 12, 12'de de yok. 13 var. 14, 15, 16, 17. Bunu da saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane oldu. O zaman devam ediyorum. 18 ve 19. 19'da yazarsak o zaman nedir? 8 tane farklı asal gelecektir. O zaman içerideki ifademiz 19 faktöriyel olmalı ki, yani daha doğrusu 19 olmalı ki şöyle yazalım. F19 değerimiz 19 faktöriyel ve 19 faktöriyelin içerisinde 8 tane farklı asal var. Dolayısıyla n artı 3 ifadesi en çok kaçtır demiş bize. Şimdi şöyle yapalım. En çoku sorduğu için 19'dan da ilerletebiliriz aslında. Şöyle yazalım. Mesela 20, 21, bunların içerisinde farklı bir asal yok. 22, 23 ama 23 asal olduğu için bu 10. Pardon 9. asal olur. O yüzden 22'ye kadar, yani F19 değil de F22 yazarsak 22 faktörün içerisinde de yine aynı şekilde 19'a kadar asal olduğu için 8 tane asal gelecektir. En çokunu sorduğu için n artı 3'ü 22 kabul ederiz. Buradan da n değerimiz 19 gelir. 6. sorumuzda P1, P2, Pn farklı asal sayılar, A1, A2 pozitif tam sayılar demiş. A'nın pozitif tam bölen sayısını şeklinde tanımlamış. Yukarıdaki şekillerin içerisindeki sayıların her birinin pozitif tam bölen sayısı içinde bulundukları çokgenin kenar sayısıdır demiş. Mesela A'nın o zaman nedir? 4 tane pozitif bölen sayısı olacaktır. Mesela A sayısı şimdi ne olabilir bakalım. Çarpanlarına ayrılmış şeklini tahmin edeceğiz burada. Mesela şöyle olabilir. A'nın bir tane asalı olsa, A üzeri 3 olsa ve bu ifadenin pozitif bölenlerini bulsak 3'ün bir fazlasını alıyoruz. 4 diyoruz. Dolayısıyla A'nın 4 tane pozitif bölen sayısı gelebilir. A ya da şöyle olabilir. 1 değil de 2 tane asalı olsa mesela A üzeri 2, pardon A üzeri 1 B üzeri 1 olsa bu ifadenin pozitif bölenlerini bulsak kuvvetleri birer arttırdığım zaman 2 çarpı 2'den yine 4 geldi. A'nın 4 tane pozitif böleni oldu ifadesine uydu. Dolayısıyla A'nın iki farklı durumu var. Daha fazla mesela 3 tane olsa 4'ü her türlü aşacak. İki farklı durumu var. Bunları diğerlerinde uyup uymadığını kontrol edeceğiz. Mesela 2A demiş. 2A o zaman nedir? 2 çarpı A küp olacaktır. 2 çarpı A küp ifadesinde şimdi şöyle olabilir. Mesela bize ne demiş? A sayısının çarpanlarından biri kesinlikle 2'dir demiş. Şimdi bu ifadenin mesela 2 üzeri 1. Biz 2A'nın asal çarpanlarını bulsak, pozitif tam bölenleri bulsak pardon. Bu mesela A ile 2 farklı olduğunu düşünelim. 1'in kuvvetini 1 arttırdım 2. 3'ün kuvveti, pardon, A'nın kuvvetini 1 arttırdım 4 geldi ve burası 8 oldu. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2A'nın pozitif bölen sayısı 6. 4A'nın da pozitif bölen sayısı 8. Ve şu anda buna uymadı. Peki 2'ye eşit olduğunu düşünürsek o zaman 2A ifade A'nın 2 olduğunu düşünürsek burada o zaman nedir? İfade A'nın 2'ye eşit olduğunu düşünürsek 2 üzeri 4 olacaktır o zaman. 3 tane A burada var. A'yı 2'ye eşit aldığımız zaman A eşittir 2 aldığımız zaman 3 tane 2 burada var. Bir tane de burada 2 üzeri 4 geldi ve 2A'nın asal çarpanlarını pozitif tam bölenlerini bulduğumuz zaman kuvvetini 1 arttırdığımız zaman 5 geldi. Yine aynı şekilde buna uymadı. Dolayısıyla bu şekilde 2A'nın tek bir tane A'ya eşit olması mümkün değil. Bir de şu ihtimali düşünmek zorundayız. 2A ifadesi bunu değil de bunu olduğunu düşünelim. 2A eşittir 2 çarpı A çarpı B geldi. Şimdi burada yine kuvvetlerini aldığım zaman 2'nin de kuvveti var sonuçta. Kuvvetleri birer arttırıp çarptığımız zaman burada yine 8 geldi. Ve bu şekilde yine olmadı. Peki A ya da B'den herhangi birine 2 eşit olmuş olsaydı ona bakalım. Mesela A'nın normalde kuvveti 1 iken artık 2 de mesela A'ya eşit olduğunu düşünürsek 2 geldi. B'nin kuvveti 1. Dolayısıyla burası 3 çarpı 2'den 6 oldu. Ve bu şekilde 2A'nın 6 tane pozitif tam böleni olması ifadesine uydu. O yüzden buradaki ifadede o zaman şöyle diyelim. Kesinlikle bir tanesi 2'dir ifadesi doğrudur. Hatta önce dördüncüyü de kontrol edelim. Öyle kesinlikle diyelim. 4A ifadesinde ve bu şekilde şöyle gelmesi gerekiyor. Tek bir tane olduğunu hiçbir şekilde uymadığı için buradan devam ediyorum. 4A'yı bulduğumuz zaman da nedir? 4 çarpı A çarpı B ifadesi geldi. Burada 2 üzeri 2 çarpı A çarpı B. A'yı 2 kabul ettiğimiz zaman burada 2 üzeri 3 geldi. Çarpı B. Burada da yine aynı şekilde kuvveti 1 arttırdık. B'nin de kuvvetini 1 arttırdık. 8 geldi ve yine aynı şekilde 4A'nın pozitif tam bölen sayısına uydu. Dolayısıyla çarpanlarından birisi kesinlikle 2'dir ifadesi doğru olacaktır.
A sayısının sadece bir tane asal böleni vardır demiş. Şimdi A sayısının bir tane asal böleni olduğunda 2 ile yanında olsa da olmasa da hiçbir şekilde uymadığı için bir tane asal böleni olması ifadesi yanlıştır. A sayısının en çok 2 tane asal böleni vardır demiş. Evet, 2 tane asal böleni olduğunda 2 yanında da olduğu zaman aynı şekilde geldi. Dolayısıyla A sayısının en çok 2 tane asal böleni vardır ifadesi doğru olacaktır. Cevabımız 1, 3 gelmiş oldu. 7. sorumuzda P1, P2 farklı asal sayılar, A1, A2 pozitif tam sayılar olmak üzere A'nın pozitif bölen sayısı şeklinde tanımlanmış. Çokgenlerin her birinin kenar sayısı içindeki sayıların tam bölen sayısı kadardır demiş. Buna göre bu ifadelerin bölen sayılarını bulmaya çalışalım. Burası nedir? 6'yı çarpanlarına ayırdığımız zaman 2 üzeri 6, 3 üzeri 6 geldi. Kuvvetlerini birer arttırıp çarptığımız zaman 49 tane pozitif tam bölen sayısı geldi. Dolayısıyla bunun kenar sayısı 49'muş. Eşitmiş çünkü. Buraya baktığımız zaman 8 yerine 2 üzeri 3 yazdık. Bunun da 6. kuvvetinden 2 üzeri 18 geldi. Kuvvetini 1 arttırdığımız zaman tam bölen sayısı 19 oldu. Burası 3 üzeri 2'nin 6. kuvveti 3 üzeri 12. Kuvveti 1 arttırdığımız zaman 13 geldi. Bunda tam bölen sayısı 13. Dolayısıyla kenar sayısı en düşük bunun. Daha sonra bunun, daha sonra A'nın. Yani A, B, C şeklinde olması lazım şıklarda. Dolayısıyla cevabımız E geldi. 8. sorumuzda X ve Y doğal sayılardır. X eksi Y ve X artı Y aralarında asaldır demiş. Yukarıda her dairede yer alan çarpanların çarpım sonuçları birbirine eşit. O zaman direkt çarpalım. X artı 3 ile X eksi 3 çarpıyorum. Bu y eksi 2 çarpı y artı 2'ye eşitmiş. Öncelikle bunu yapalım. Buradan x kare eksi 9, buradan da y kare eksi 4 geldi. Y kare diğer tarafa alalım. X kare eksi y kare eşittir 5. Bu ifadede iki kare farkından ayırabiliriz. X eksi y, x artı y geldi. 5'e eşit. Bize x eksi y ile x artı y'nin aralarında asal olduğunu söylemişti. Zaten çarpım 5, 5 sayısına çarpanlarından biri 1'dir, biri de 5'tir. Dolayısıyla birine 1, birinde 5 verdiğimiz zaman aralarında da asal geldi. X ve y'yi sormuş bize. O zaman şöyle yazalım. X eksi y'ye 1 yazdım. Eksili olana küçük yazıyoruz her zaman. X artı y'ye de 5 yazdık. Yok etme metodundan y'ler gitti. 2x eşittir 6. X değerimiz de 3 geldi. X 3 ise yerine yazdığımız zaman y değerimiz de 2 oldu. Dolayısıyla x ile y'nin çarpımı da 6 geldi. 9. sorumuzda P1, P2 farklı asallar, A1, A2 pozitif tam sayılar ve yine aynı şekilde A'nın pozitif tam bölen sayısı şeklinde tanımlanmış. Buna göre bir nolu kutunun içinde A doğal sayısının pozitif tam bölen sayısı, 2 nolu kutuda A sayısının asal olmayan tam bölen sayısı gösterilmiş ve A sayısı hangisi olabilir demiş. Şimdi pozitif tam bölen sayısı x artı 1 olarak verilmiş. Şöyle yapalım. Mesela bunların tam bölen sayısını bulsak şık dediğine hangisi olabilir dediğine göre şıklardan gideceğim. Kuvvetleri 1 bunların ve birer arttırdığımız zaman, artırıp çarptığımız zaman tam pozitif tam bölen sayısı 8 geldi. Şimdi x artı 1 8'e eşitse o zaman x eşittir 7 oldu ve burası da x artı 1 8'e eşit.
X yerine 7 yazdığımız zaman 14, burası 12 geldi. Buradaki ifade 8 olduğu zaman bize asal olmayan tam bölen sayısı demiş. Şimdi tam bölen sayısı nedir? Pozitif tam bölen sayımız 8 ise 8 tam bölen sayısı dediğine göre 2 çarpı 8'dir. Çünkü negatifleri de alıyoruz. 16. Asal olmayanları çıkartacağım, asal olmayanları istediği için asalları çıkartıyorum. 3 tane asalımız var. Çıkarttığımız zaman 13 geldi. 12'ye uymadığı için A şıkkı olamaz. B'ye baktığımız zaman hepsinin kuvveti 1. Kuvvetleri birer artırıp çarptığımız zaman burası 16 geldi. Yani x artı 1 16'ymış. X değerimiz 15 geldi. Pozitif tam bölen sayısı 16 olduğunda buradaki değere bakalım. X yerine 15 yazıyorum. 30, 28. Şimdi asal olmayan tam bölen sayısını hesaplayalım. Pozitif tam bölen sayısı 16. 16'nın 2 katı 32 tane pozitif tam bölen sayısı var. Asal olmayan dediği için bunun içerisinden asalları çıkartıyorum. 4 tane asalımız var. Dolayısıyla 28 tane asal olmayan tam bölen sayısı olması lazım. Evet, buna uyduğu için B şıkkı A sayısı olabilir diyoruz. 10. sorumuzda A ve B pozitif tam sayılardır. A sayısının pozitif tam bölenlerinin toplamı ile B sayısının negatif tam bölenlerinin toplamı toplanırsa sonuç M oluyor demiş. Şimdi pozitif tam bölenlerin toplamına x diyelim. B sayısının negatif tam bölenlerinin toplamına da y diyelim. X ile y'yi topladığımız zaman da cevabımız M olmuş. B sayısının doğal sayı tam bölenlerinin toplamı. Şimdi B sayısının normalde negatif bölenlerinin toplamı y ise doğal sayı yani pozitif bölenlerinden bahsediyor. B'nin doğal sayı bölenleri de o zaman negatifler y ise doğal sayılar da onun eksiyle çarpılmış hali olacağı için eksi y olur. A sayısının negatif tam bölenlerinin toplamı demiş. Şimdi A sayısının pozitiflerini x dediysek negatifleri eksi x olacaktır. Toplamı da n fazla. Yani denklemimiz şu: eksi y eksi x'ten n kadar fazlaymış. Dolayısıyla düzenlediğimiz zaman x eksi y'nin de n olduğunu bulduk. Bu ikisini alt alta yazalım. Bizden istediğiniz bakalım. A sayısının doğal sayı bölenlerinin toplamı. A sayısının doğal sayı bölenlerinin toplamı pozitif tam bölenlerin toplamı, yani x'ten bahsediyor. M ve n türünden değerini istiyor x'in. Yok etme metodundan x'lerimiz gitti. 2x eşittir m artı n. Buradan da x eşittir m artı n bölü 2 oldu. Yani bizden istediğini bulmuş olduk.